Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Novaria aldım. Orta koridorda oynayacağım. Karşımda da Zesk var. Angel'lı bir tercihte bulundular. Bizim de e, T F'miz güçlü. Khaleed'imiz var. Efendime söyleyeyim Carmilla'mız var. Ya buraya böyle alan hasarı vuran, vuran bir karakter alsaydım çok daha iyi olurdu ama gücün saldık rakibe. Rakibe gücün saldığımız için <clears throat> Angela ile beraber çok hızlı ve şey olacaklar, O P olacaklar. O yüzden riske atmak istemedim. Kendimi koruyarak oynayabileceğim bir e, mesafe kahramanı oynamak istedim midde. Şunun da şeyi gelir mi? Çok güzel be. İki tane e, Q atarak demek ki alabiliyorum ben onu. Güzel. Dürtelim. Dürtelim hocam. Fiskesini aldık. Keser misin onu? Ben bir bakayım. Ah. Ah. Bak. Adam Beatrix'le şey yapıyor. Buraya geliyor. Mia. Mia T R'sin sen. Böyle Mia oynanmaz. Neyse. Kalit geldi. Usu gösterdim. Haberiniz olsun. Ölmeyin orada. Tamamdır. Bunun taretini ne kadar iyi döversek o kadar geç der bu minyonları. Düz vuruşla çünkü kolay minyon alamıyor o karakter. Zınk. Kestiniz hadi. Of, çok can çaldı. Tamam neyse. Feni orada iş yaptı. Buraya ben de ortak olabilir miyim? Şurada durayım. Tamam. Birazcık da olsa oradan. Ne yapıyorsun kanka? Güzel. Çok açıldı. Zesk'le böyle açılamaz. Ki tankı da yok. Zesk şu an hani bulduğumuz yerde düşürebileceğimiz bir karakter. Yukarıya çıkmamız lazım. Mia'ya baskı var. Beatrix'i öne geçirmek istiyorlar. Saldıracağım mı kanka? Yok. Gören yok. O yüzden ben çıkıyorum. Yavaşlatmıştım da o elemanı ama o Zesk bir daha düştü. Kanka bu piklere de hiç Zesk oynanmaz biliyor musun? Hani birazcık şey olmuş. Yani ben sırf Gus, Gus gördüğüm için uzaklardan vurabilmek adına gittim şey çektim. Novaria çektim.
Birkaç item olalım bakın vurduğumuz hasara.
Celestial revelation!
Şöyle bir göstersem onları. Oh çok iyi. Carmilla çok iyi tuttu. Ah be. Devam eder diye düşündüm.
Kin, but not born with those stars.
Etmedi. Etmedi. Kendi bilir. Orada birini yakalasaydım, Angela ya da Gus'tan bir kill alsaydım çok güzel olacaktı ama.
And then became me.
Neyse, çıkabilecek mi kanka sen? Minyonu alalım. Base atmamız gerekecek tekrardan. Ultisi yok Zesk'in. Beatrix gelmiş buraya. Dur bakalım. Uf, çok da iyi vurduk ha. Zesk'i tekrardan gördüm.
Shine for me!
Of, çok iyi be. Perfect shot. Manamın kalan son damlasıyla Zesk'ini de oradan tokatladık hocam. <clears throat> Mia'nın e, farmı iyi.
Far, on machinery burning stars.
O yüzden çok fazla endişelenmiyorum ama Beatrix'in çok öne geçmemesi lazım. Bakın iki sıfır oynuyor. Fanny'nin gidip gidip onu düşürmesi lazım. Fanny'nin çok iş yapması lazım bu maç. Gerçi Zesk de onun için şey bir pek. Snowball alabilir onun üzerinden. Dur bakalım. Ah be kanka. Güzel de tuttun onları ama. Ee, ölmüş bunlar. <clears throat> Allah Allah. Bir Angela bir Beatrix kesemediniz mi lan?
Stargazing to the past.
Enteresan.
What I want, however, is to reshape the future.
Tamam. Ben ilk itemimi bitirdim. Hiç değilse. Kanka git buradan. Git. Lane'de Beatrix kesemiyorsun. Erken oyunda. Geliyorsun bir de benim farmıma ortak oluyorsun.
Stellar confinement!
E böyle ölürsün dostum sen. Çok yanlış oynuyorsun yani. Çocuk ultiye kaçacak. Lan manam da yok ya. Şöyle çeksem.
Trix'e de güzel vurdum ama bir tane daha mermi hakkım var. Arkada Beatrix'e bu sefer Zesk'e denk geldi. Oğlum şunları kesin ya. Hadi be. Çıkmam lazım, oradan bana gelebilirdi. Riske atmak istemedim. Kim veriyor suru? Tabii ki de Mia veriyordur. Bir mistik olmuşsun bir de eşek herif. Oo, Carmilla gidip fidlemeye başladı ama oğlum.
Celestial revelation.
E çok güzel. Oynaman lazım ama o adama. Neyse, Mia'nın bir şekilde farmlaması gerekiyor arkadaşlar. Ah be, değmedi. Bak onda şey... Aa, gelmiş ultisi. Kaç. Şöyle bir çaksam. Çık ama oradan artık. Ya fiske attı. Allah'ın belası. Güzel vurdum. <clears throat> Tamamlarlar mı arkamdan? Mia gitsene Mia. Mia gitsene. Mia kör Mia. Adam hamle yapıyor yanında, yanı başında. Gitsene oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Yine sınanmaya başladık, iyi mi? Yine sınanmaya başladık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun ya? Oğlum sen hiç bilmiyor bu. İşin şeyi şimdi buraya gelecekler. Şuna bak, bütün kulelerimiz gitti ya. Bu da Beatrix'e düşüyor. Zor maç. En sevmediğim tipte maçlar işte bunlar yani. Hiçbir şey yapamıyorsunuz böyle durumlarda. Herkes fitliyor takımdaki. Adam T R Mia diye şey yaptık. Sevindik. Lane'ini kazanır. Beatrix'e karşı oynar diye. Gitti fitledi ya. sıfır beş şuna bak. Ya takımda zaten mid olarak veya işte dolaş olarak herhangi koridordaysanız en yüksek altın sizdeyse asıl o zaman korkacaksınız.
Stars lit up a path for me and dimmed my own light. Come to me!
Oğlum bu çocuk bak çok güzel hamleler yapıyor ama niye takip eden yok şunu ya? Fiske attı bir de. Ya Mia. Mia Allah seni kahretmesin Mia. Allah'ım duracağı tuttu.
It's destined.
Kes artık şunu. Adam oğlum hayatta kalmıyor ki. Oyunu gri ekranda geçirdi. Dakika onda altı kere ölmüş. Şuna, şu A D C'ye bak. Bir A D C ile altı kere ölmemen lazım yani. Bırak onuncu dakikayı. Tipe bakar mısın? Güzel. Birinin shutdown'u gitme, gitti en azından da.
Sight, yet dark within.
Şimdi Beatrix doğdu tekrardan dostlar. Şu minyonları alalım. Orası gelsin yavaş yavaş. Burayı itmeyecektik. Kim ittiyse. <clears throat> Ya oğlum tek tek gidip ölüyorsunuz. Lord var. Alo. Bak kötü konuşmaya başlayacağım artık ama ya. Havada ölüyor adam.
Constellation.
Ne kadar gerizekalı insanlarsınız siz ya. Hayır sabır seviyemi koruyayım koruyayım diyorum da kaç gündür yani bu kadar da aptal olunmaz be kardeşim ya. Şuraya bak, adama yüzde seksen can atıyoruz neredeyse.
Stellar confinement.
Ölmüyor ki bu da. Sillemeyi bir açıyor. Angela da içine giriyor. Öyle bir can çalıyor ki. Neyse ben bir base atayım. Tekrardan bir şey toparlayalım. Mia yavaş yavaş ön, oyuna dönmeye başladı. En azından üç itemini bitirmiş, ana itemlerini.
Come to me.
Gel bakalım buraya. Gücün kardeş.
Celestial revelation.
Şöyle bir ulti açıp yavaşlattım onları da arkadan oynayacak kimse yok. Al, çalamadın değil mi? Carmilla da arada kalıp kalıp ölüyor. Güzel de vuruyoruz. Oy, dileneceğiz. Dileneceğiz böyle. Gerilla fight'ı yapacağız. Sağdan soldan eleman düşürmeye çalışıp e, rakibin pusularını
Stellar confinement.
şey yapabilirsek.
Shine for me.
Mm-mm.
Enemy has slain Lord.
Yok kanka ya. Yani bak mesela Lord'u kaptı aldı zaten Gücün. Oraya oynamanın ne manası var? Şuraya baksana. Ben de öleceğim bu gidişle. Şimdi Fanny ile gel de tut oyunu tutabilirsen.
Shine for me.
Senin sniper'ın tutmaz ama benimki tutar kardeşim.
Stargazers only see the past. What I want, however, is to reshape the future.
Lord ya Lord.
Come to me.
Lord aynen Lord. Deme Lord.
Shine for me.
Baksana tek yiyor adam oğlum. Bir tane savunma itemi al sen de ya. Umutsuzluğa gidiyor. Neyine senin umutsuzluk? Adamları tekledin de çok öndesin de umutsuzluk çıkacaksın. Neyine umutsuzluk ya?
Brilliant.
Salak öldü şeyde.
Celestial revelation.
Ah be, önüne Julian geçti. O tankladı. Ver bana bunu. Hı hı. Tamam kanka. Ama tek ultiyle beni öldüremezsin. Canım fullken. Minyona vurca vurmam lazım. Hadi oğlum minyona vur lan. Rakip mid, mid şeyde base'te şımarıyor. Şuradan çaksam.
Stellar confinement.
Ya bu kule bari gitmesin ya. Neyi nereyi tutayım oğlum? Kafam karıştı iyice. Allah Allah. Baksana.
Mia doğup doğup ölüyor. Çok da güzel vuruyoruz aslında ama. Şimdi full büyü hasarı çıktığım için arkadaşlar kitap falan almadım. O yüzden çok vururum yani. Şöyle bir ulti açıp seni desteklesem ölme. Yetişemiyoruz yani, çok dağınık oynuyoruz, bir de o var. Yani her şeyi geçtim. Dağınık oynuyor herkes. Mia gitti yine ölecek orada. Kanka kim vuracak onu? <laughs> Gittiği gibi öldü.
Stellar confinement.
Bir W gelse, bir de W gelse çok da şey duruyorlar burada, free duruyorlar aslında ama. Bitti oyun değil mi? Bitti. Bitti abi, kazanamayız, kazan, kazan, yani kazanmak mümkün değil ki böyle gerizekalılarla. Kazanmak mümkün değil abi. Adam ah, T R sıralamasına giriyor şu oyunla ya. Şu oyunla adam T R sıralamasına girebiliyor. Ben deli oluyorum. Tipe bak. İki tane bronz var. T R yirmi beş bu adam ya. Feni'ye zaten hiçbir şey demiyorum. O... Aman. Olmuyor ya. Vallahi olmuyor.